Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyike hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abai fi hâzihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafızan ve gaiden ve nasira ve delilen ve eyne hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. İnsanoğlunun mutluluğu aradığı yerlerden bir tanesi ve en büyüğü maddiyattır. İnsanoğlu maddiyata sahip olursa mutlu olacağını zannetmiştir. Özellikle Batı bu arzusunun peşinde olmuştur. Ben ne kadar zengin olursam o kadar çok mutlu olurum diye zannetmiştir. Bunun için de insanları hep sömürmüşlerdir. Batı nereye gitmişse oraya gözyaşı götürmüştür ve oranın insanlarını köleleştirmiş, yani kendilerine hizmetçi etmiş, yeraltı ve yerüstü kaynaklarını da o insanların elinden almış ve onların yaşamlarını cehenneme çevirmiştir. Biz bunu Amerika'nın keşfinde de gördük. Biz bunu Fransa'nın, İngiltere'nin ve birçok Batı ülkesinin Afrika ülkelerini sömürüsünde de gördük. Gittiği yerde insanları öldürdüler ve birçoğunu köle edip getirdiler kendi ülkelerine çalıştırmak için, bedava çalıştırmak için. Ve getirdiği insanlar o anda Avrupa insanlarına benzemediği için, siyah derili, kızıl derili oldukları için onları hayvan gibi kafeslere bırakıp hayvanat bahçesinde sergilemeye kadar götürdüler işi.
Kafese bırakıp çocuklarına oyuncak yapmaya kadar götürdüler işi. Ve köle, ciddi manada köle. Batının onları tatmin etmedi. Ve maddiyat onları mutlu etmedi. Maddiyat onların cehennemi oldu. Bunu anladılar. Ama gel gör ki yine ihtiraslarından vazgeçmiyorlar. Halen aynı düzeyde gidiyorlar. Aynı görüşte gidiyorlar. Batının maneviyatı çökmüştür. Bunlar insanlara, dünyaya sadece söylemde kalan demokrasi, insan hakları cümlelerini sarf ettiler. Kendileri kesinlikle bundan uzak durdular. Şu anda Amerika'da ırkçılığın ne halde olduğunu görüyorsunuz. İnsanlar renklerinden dolayı ayrımcılığa uğruyor. Öldürülüyor çok rahat bir şekilde. Amerika'da kişi renginden dolayı okula gidemiyordu. Renginden dolayı topluma karışamıyordu. Bir parkta oturamıyordu. Beyaz tenli insanlar parkta oturan bir zenciyi gördüklerinde onu dövüyorlardı, kovuyorlardı. Senin bu banka oturmaya hakkın yoktur diyorlardı. Bir zenci beyaz tenli Amerikalılarla aynı sınıfa giremiyordu. O bir kenarda, sınıfın dışında bir yerde oturup öğretmeni ancak orada dinliyordu. O da zaten çok sonralar oldu. Okuma hakkı da yoktu zaten. Daha sonralar böyle oldu. Onu da en fazla öyle yaptılar. Ama o Batı bütün dünyaya insan haklarından bahsetti. Daha sonra baktık ki bunlar insan haklarından bahsedip biz insan haklarını savunuyoruz. Dolayısıyla da bu ülkenin yönetimi insan haklarını ayaklar altına alıyor diye o ülkenin yönetimini değiştirip kendi istedikleri adamı koymak için bunu böyle yapıyorlarmış.
Bunu aklı kesen insanlar, okuyan insanlar, siyaseti bilip ileriyi gören insanlar gördüler ve bildiler. Zamanında bildiler. Peygamberliğin insanlara bahşettiği en güzel armağanlardan biri, hediyelerden biri adalet olmuştur. Cahiliyenin tohumlarından biri olan ırkçılık ve derisinden dolayı, dilinden dolayı ötelenen kişilere İslam dini geldiği anda insanlık kazandırdı. Ve ilkesi bu idi. Eğer insansa değerlidir. İnsan ne kadar çok insanlık yapıyorsa o kadar çok değerlidir ilkesini getirdi İslam dini. İnne ekremekum indallah etkakum. Sizin en değerliniz Allah katında daha çok takva sahibi olanınızdır. Takva yani insanlık. Takva yani Allah'ın dediğini kim daha çok yapıyor ise. Buna derler takva. Dolayısıyla da Allah'ın dediği cümleler de, Allah'ın indirdiği kurallar da insani kurallar olduğu için kim daha çok insan ise Allah katında o daha değerlidir dedi. Irkçılığı, milliyetçiliği ayaklar altına aldı İslam dini. Ama Batı bunu hep sürdürmüştür. Halen de sürdürüyor. İslam dininin bu cümlesi insanlara bir nefes oldu. Ve bu mazlum halk İslam dininin bu cümlesini duyduklarında kitleler halinde Müslüman olmaya başladılar. Ve Batı bundan korktu. Baktı ki bu İslam dininin kuralları, kanunları insanları kendisine celbediyor. Ne yapalım dediler. Dediler iki şey yapacağız. Biz bir, İslam dinini farklı bir şekilde insanlara göstereceğiz.
Dini ortadan kaldıramadılar. Ama bu dini özünden uzaklaştırıp sembolik kavramlar haline getirmemiz lazım dediler. Ne demek yani sembolik kavramlar? Yani kuralları geçerli olmasın, insanlar kurallarından haberdar olmasın, dış görünümde Müslüman olsunlar. Bunun bize zararı yoktur. Dolayısıyla da Kur'an'ın içinde yazılı olan metinleri, Kur'an'ın insanlara ilettiği mesajlar okunmayacak, o anlaşılmayacak, manası bilinmeyecek ama güzel Kur'an tilavetleri yapılsın. Kur'an sadece okunuşu ile gündemde olsun, o kadar. İçeriğine girilmesin. Ne demek istediği insanlara anlatılmasın. Birinci proje buydu ve bu projeleri de tuttu. Ve genellikle Kur'an yarışmaları düzenlenip insanları, Müslümanları güzel Kur'an okumaya yönlendirdiler. Kur'an okuma <clears throat> ya kimse karşı değildir. İslam dini de diyor Kur'an okuduğunuz zaman güzel de okuyun. Ama sadece oraya takılıp kalmayın. Kur'an'ın ölülere de faydası vardır. Kur'an bunu söylüyor. Ama sadece oraya takılıp kalmayın. Kur'an'ın asıl bir mesajı vardır. İnsanlığı davet ettiği bir şey vardır. Müslümanları davet ettiği bir şey vardır. Asıl oranın olması gerekir. Furkan suresinde Peygamber Efendimizin bir duası var. Diyor ki, ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı terk etti. Büsbütün terk etti. Furkan suresindedir, 30. ayetinde. Ne demek yani kavmim bu Kur'an'ı terk etti? Biz terk mi ettik? Hayır. Kur'an elimizde. Biz terk etmedik. Manası şudur. Kur'an'ın eğer içeriğine uyulmuyorsa bir Müslüman topluluğunda yaşayış, gelenek, davranışlar, kanunlar Kur'an'a göre değilse Kur'an terk edilmiştir. Manası budur. Kur'an sadece okuyuşuyla kalmışsa Kur'an terk edilmiştir.
Batı, Müslüman ülkelerinin yönetimlerini kendileri seçti. Bunu tabi göstermediler, kimse bilmedi. Halen de öyledir. Müslüman ülkelerinin yöneticilerini zamanında çocukken alıyorlar, eğitiyorlar ve zamanı geldiğinde Müslüman ülkelerinin başına koyuyorlar onları. Ve onlar Müslüman olarak görünüyor. Ve onlar o Batı'nın istediği gibi o Müslümanları yönetiyor. Dolayısıyla da Kur'an'ın terk edilmesi demek, evden Kur'an'ın çıkartılması demek değildir. Yani yaşayışının Kur'an'a uygun olmaması demektir. Bir matbaada günde 10.000 adet Kur'an basılabilir. Ama o matbaanın ticari ahlakı Kur'an emrine göre değilse o Kur'an'ı terk etmiştir. Kur'an basmasına rağmen, Kur'an'ı çoğaltmasına rağmen eğer Kur'an'a göre, Kur'an'ın içindeki kurallara göre ticaretini gerçekleştirmiyorsa o Kur'an'ı terk etti demektir. Bir başka mesele budur ki Batı'nın yapmış olduğu, Müslümanları ayrıştırdılar. Müslümanları şöyle ayrıştırdılar ki mezheplere böldüler ve mezhepleri de tahrik ettiler. Mezheplerin içinde de tarikatlar ortaya çıkarttılar. Tarikatları beslediler ve tarikatları desteklediler. Maddi olarak desteklediler. Önlerini açtılar. Her gittiği ülkede farklı konuştu Batı. Sünni ülkesine gitti, Şia'yı kötüledi. Şia ülkesine gitti, Sünni'yi kötüledi. Türk'ün ülkesine gitti, Türkçülüğü, Turancılığı savundurdu. Kürdün ülkesine gitti, Kürtçülüğü, Kürdistanlığı savundu. Her ülkeyi kendi içinde milliyetlere, ırklara ayırmaya çalıştı ve mezheplere ayırmaya çalıştı.
Böylelikle o ülkenin gücünün oralara gitmesini sağladı. Ayrıca hem ülkelerin içinde parçalanmaya yol açtılar, ülkenin içinde ırkçılık yaptılar, mezhepçilik yaptı ve zayıflattılar. Hem de ülkeler arası ırkçılığı ve mezhepçiliği ön plana çıkartıp, kaşıyıp, bu şeylere destek verip ülkelerin birbirine yaklaşmasını engellediler. Böyle yaparak ülkeleri, İslam'ın yönettiği ülkeleri zayıf bıraktılar ve o ülkelerin maddi imkanlarını geldi, çaldı, götürdüler. Peygamber Efendimizin insanlara en büyük hediyelerinden biri insanlara vahdeti, yani Müslümanların bir arada yaşayabileceğini göstermesi oldu. Sünniler ile Şia'nın arasında ortak noktaların en büyüğü Peygamber Efendimiz'dir. Çünkü ikisi de Peygamber Efendimiz'i kabul ediyor. Dolayısıyla da vahdetin manası, yani birliğin manası, herkes kendi ideolojisini bir tarafa bıraksın ve bir ideolojide birleşsin değildir. Bu zaten olmaz da. Eğer bir yerde 10 adam varsa 10 tane ayrı düşünce vardır. Bu Allah'ın insana verdiği bir lütuftur. Her mezhebin içinde bir ustadın öğrencileri arasında dahi farklı fikirler vardır. Bunun da olması gerekir. Fikir birliği olursa zaten sakattır. Olmaz yani. Beş kardeşin beşi bile aynı anneden babadan doğmasına rağmen farklı düşünür. Farklı düşünecektir de. İnsanlığın gelişmesi için bu şarttır. Ama birlikte nasıl yaşanır? Düşmana karşı nasıl hareket edilir? Müslümanların bunu bulması gerekir. Bunu da bulması peygamberi bulmasıyla mümkündür.
Dolayısıyla da peygamber Müslümanlar için en güzel vahdet aracıdır. Yani en güzel birlik aracıdır. Kime karşı birlik? Düşmana karşı birlik. Kendi içinde zaten düşünce ayrılığı olacaktır. Normaldir ve gayet tabiidir. Şu anda müçtehitler arasında görüş ayrılığı var. Müçtehitin 3 tane oğlu varsa, üçü de müçtehitse 3 ayrı oğlunun kendisinin de yetiştirdiği oğulları bile farklı düşünüyor. Bu olması gerekir de, olacaktır. Vahdetin manası herkes tek düşünsün değildir. Düşmana karşı tek hareket edilsin. İnsanlar birbirlerinin görüşlerine saygı duysun manası budur. Ve bu görüşler insanların birbirini öldürmesine sebep olmasın. Bu görüşler insanın asıl hedeften çıkmasına sebep olmasın. Mana budur. Birbirini Müslümanlıktan çıkartmasınlar. Maksat budur. Çünkü bu tohumları eken Batı'dır. Besleyen Batı'dır. Şu anda tarikatları besleyen Batı'dır. Bu mazlum, zavallı o tarikat üyelerinin haberi yoktur. O başların haberi var. Altın bir haberi yoktur. Onlar maneviyatın peşindedir. Onların bir şeyden haberi yoktur. Dolayısıyla da bizim peygamberlik meselesinin en büyük güzelliklerinden birisi budur. Yani peygamber Müslümanları birleştirmek için en güzel fırsattır. Onun hayat hikayesini bütün Müslümanların bilmesi lazım. Yani peygamberini tanıması lazım. Bir. İki, Kur'an'ını tanıması lazım. Yani Kur'an'ın tanınması da budur. Biz hayatımızı ferdi olarak, toplumsal olarak ve yönetim olarak Kur'an'a göre dizayn etmeliyiz. Allah bizim hakimimiz olmalıdır. Allah'ın hakimiyeti olmalıdır. Kur'an'ın hakimiyeti olmalıdır. Biz böyle yaparsak Müslüman oluruz.
Örneğin bir miras meselesinde kişi, aile Kur'an'ın hükmüne göre mirasını bölüşmüyorsa o aile Kur'an'ı terk etmiştir. O Kur'an ayetinde dedi ya Peygamber Efendimiz Allah'a diyor ki ey Rabbim, kavmim büsbütün Kur'an'ı terk etti. İşte örneğin o mirası bölen aile Allah'ın onlara dediği şekil bölmüyor ise onlar Kur'an'ı terk etmiştir. İçlerinde hafız olsa dahi. Hepsi hafızdır ama Kur'an'a göre işlerini halletmiyorlar. Devletler eğer Kur'an'a göre hareket ederlerse görecekler ki hem halklarını rahat ettireceklerdir hem de Batı'nın hakimiyeti altından çıkacaktır. Müslümanları Batı mahvetmiştir. Ve Batı'dan medet uman bir Müslüman baştan kaybetmiştir. Açık bir şekilde Kur'an ayeti vardır ki ey peygamber, Yahudi ve Hristiyanlar için diyor ki onlar, sen onlar gibi olmadığın müddetçe onlar senden razı olmayacaklardır. Yahudiler ve Hristiyanlar senden ne zaman razı olurlar, seni ne zaman beğenirler? Bu adam tam bizim istediğimiz gibidir, çok iyi bir insandır. Ne zaman derler? Onlara benzemişsindir o zaman derler. Dolayısıyla da bir ülkeden Batı razı ise o ülkenin gidişatı doğru değildir demektir. Bir ülkeye Batı düşman ise, Amerika düşman ise, İsrail düşman ise, Batı düşman ise o ülke doğrudur demektir. Doğru hareket ediyor demektir. Biz kesinlikle Batı'nın memnuniyetini kazanmaya çalışmamalıyız. Ondan medet ummamalıyız. Dünya ahiretin parçasıdır. Dolayısıyla da Müslümanlık dünyayı terk et demiyor. Dünya olmalıdır diyor. Bu hadisler, Kur'an'ın ayetleri bunu bize açık bir şekilde söylüyor. Dünya olmalıdır. Zenginlik olmalıdır, maddiyat olmalıdır ama tek başına olmamalıdır. Yanında maneviyat olursa insan başarılı olur ve mutlu olur. Dünya bize cehennemden başka da bir şey yaşatmaz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.